Herkese merhaba. Ben Zeynep Melis Demli. Girvak Girişimcilik Vakfı'nın Fellow olma amacıyla bu videoyu çekiyorum. Öncelikle herkese merhaba. Kısaca kendimi bahsederek başlamak istiyorum. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Biyomühendislik okuyorum. Okuduğum bölüme katılma amacım aslında bu bölümle ilgili bir girişim kurmaktı. Hala da öyle aslında. Okula başladığım andan beri proje yapmak için uğraşıyorum. İleride bunları girişime dönüştürürüm diye. Ama bunlara geçmeden önce biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Ben sosyal açıdan dalış yapmayı seven, insanlarla iletişime geçmeyi seven, yeni yerleri gezmeyi seven bir insanım. Sıcakkanlı bir takım ortamında ya da herhangi bir kuruluşta, toplulukta bulunmayı seviyorum. Neden Girvak'a başvurdum? Motivasyonum neydi? Birazcık da bunlardan bahsedelim. Ben okulumuzun Biyoteknoloji ve Genetik Kulübü'nde proje takımı altında genetik hastalıklar takımında bir sene üyelik, bir sene liderlik ve bu sene de mentörlük olmak üzere 2,5 senedir yaklaşık aktif olarak çalışıyorum. Dediğim gibi üniversiteye katıldığımdan beri aslında amacım projeler yapmak ve üniversiteden mezun olduktan sonra da bunları girişime çevirmekti. Ama bu yolda tabii ki farklı şeyleri de keşfettim. Açıkçası en önemli şeylerden biri benim için takım ortamının samimi, sıcakkanlı olması ve bu sayede takımla birlikte iyi projeler geliştirmek. Yaklaşık 10 kişilik bir takım yürüttüm. Bu takımla birlikte çeşitli projelere katıldık. GoGeç, Teknofest bunların örneklerinden birkaç tanesi. GoGeç'te bronz madalya kazandık. Teknofest'te finaldeyiz. Sonuçlardan bağımsız olarak açıkçası proje geliştirmeyi sevdiğim için bu işi yapıyorum. Ve bu takım ortamında, bu tartışma ortamında bir dinamikte bir şeyler üretmek beni memnun ediyor. Aslında Girvak ortamından elde etmek istediğim şey de bu. O ortamın içerisinde var olup diğer fellowlarla birlikte bir şeyler üretmek, birbirimize bir şeyler katabilmek ki eminim hani ben tüm üyelerimden hepsinden farklı şeyler öğrendim. Ben de elimden geldiğince öğretmeye çalıştım. Bu programın sonucunda da gerek fellowlardan, gerek mentörlerimizden, gerek de programın vereceği şeylerden bir şeyler öğrenmek ve bir şeyler katmak benim amacım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.